üç. Kitab-ı Mukaddes Tesniye bab on sekiz ayet on sekiz. Onlar için kardeşleri arasından senin gibi bir peygamber çıkaracağım ve sözlerimi onun ağzına koyacağım. dört. Yeni Ahit Resullerin İşleri bab üç ayet yirmi iki. Gerçek Musa demiştir: Rab size kardeşleriniz arasından benim gibi bir peygamber çıkaracak, her ne söylerse onu dinleyeceksiniz. Ve bütün peygamberler, İsmail ve sırayla gelenler hep söylenen bu günleri ilan ettiler. Şimdi Kitab-ı Mukaddes'ten alınan bu iki cümleyi tahlil edelim. bir. Hazreti Musa'nın Hazreti İbrahim'in oğlu Hazreti İshak'ın soyundan gelen İsrail oğullarına kardeşleriniz şeklindeki hitabı Hazreti İshak'ın kardeşi Hazreti İsmail'in soyuna, yani İsmail oğullarına işarettir. İsmail oğullarından gelecek olan peygamberse ancak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olabilir. Çünkü İsmail soyundan yalnızca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelmiştir. Hazreti Yuşa ve Hazreti İsa Hazreti İsmail'den değil, İsrail oğullarındandır. iki. Hazreti Musa benim gibi sözüyle peygamberimizi kastetmektedir. Çünkü cihat, getirdiği kanun ve hükümler, koyduğu cezalar, cemaati arasında sözünün dinlenir olması gibi yirmi kadar hususta Hazreti Musa'ya benzeyen Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hazreti Yuşa ve Hazreti İsa değildir.
üç. Ayette geçen sözlerimi ağzına koyacağım ifadesi efendimizin ümmi olup okuma yazmayı bilmediği halde Allah'ın kelamını kolayca hıfzedip insanlara okuyacağına işarettir. Ve bu haber verildiği gibi aynen gerçekleşmiştir. Ayrıca Tesniye on sekiz ve on dokuzuncu ayetlerdeki bir ifadeye özellikle dikkat çekmek istiyoruz. Bu cümlelerde gelecek peygamberin Tanrı'nın ismiyle sözler söyleyeceği vurgulanmaktadır. Peygamberimize gelen Kur'an'ın en ilginç ve diğer kitaplarda görünmeyen özelliklerinden birisi de Kur'an'ın yüz on dört suresinin yüz on üçünün besmele ile, yani Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle diye başlamasıdır. Hatta Peygamberimiz sadece Kur'an ayetlerini okumaya değil, her işine besmele ile başlardı ve bunu ümmetine tavsiye ederdi. Demek Tevrat'ta geleceği müjdelenen ve Tanrı'nın ismiyle sözler söyleyeceği bildirilen zat Hazreti Peygamberimizdir.